Merhabalar. Bugün sizlere bu örtümde de kullanmış olduğum angles kordonunun yapımını anlatmak istiyorum. Ee, daha iyi anlatabilmek için bugün e, böyle kalın bir ip tercih ettim ben. Ee, ince iplerle yapılırsa angles kordonu daha zarif ve şık olur. Şimdi başlayalım. Öncelikle ipimizi sıkıştırıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Çektiğimiz e, zincirlerin birincisine, baştakinin içine, ip, e, tığımızın üzerine ip almadan batıyoruz ve ipimizi çekiyoruz. Daha sonra tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz. İkisini bir kapatıyoruz. Anglez'de püf noktası döndürülerek yapılmasıdır. E, şimdi ben bunu göstereyim size. Bu e, ilk acemi olanlar, yani yeni başlayanlar için bu tığı ve ipi tutarak yaparsanız daha rahat olur. Şöyle bu ipimizi şöyle ve tığımızı şöyle tutalım. E, bu, bu, bunu da burayı da başlangıç noktasını da şöyle elimizle sola doğru çevirelim. Şöyle çevirelim. Sola doğru çevirdiğimizde şurada bir yuva var. Önünüze bir, bir tane göreceksiniz şimdi. Bir. Bu yuvaya batalım. Tekrar üzerine ip alalım. Bir ve iki de tamamlayalım. Yine tutalım bu şekilde. Şöyle çevirelim yine sola. Çevirdik. Tekrar baktığımızda şimdi iki tane yuvamız oldu. Bir ve iki. Görüyorsunuz. Bundan sonra böyle devam edecek. İki tane yuva. Bu yuvaya batıyoruz. Üzerine ip alıyoruz. İki yuvayı bir çıkıyoruz. Şöyle tekrar ip alıp bitiriyoruz. Yine ipimizi böyle tutalım. Bu zamanla tutmayacağız. Yani e, alıştığı zaman elimiz daha rahat yapacağız. Tutalım ve sola doğru şöyle tekrar çevirelim. Tekrar bakın burada yine bir ve iki yuvamız var. Şöyle. Bu yuvadan yine ipimizi geçirelim. bir ve iki de çıkalım. Hep mantık aynı. Hep aynı şeyi yaparak devam ediliyor. Bir, hiçbir farklılık yok. Bu şekilde örülüyor. Şimdi tekrar tutuyoruz. Tekrar sola çeviriyoruz. Yine yuvalarımızı hemen görüyoruz zaten, görünüyor. Şöyle bir ve iki.
Elimiz alıştığı zaman bu yuvaların ikisine bir batabiliriz. Ve bir, iki de tamamlıyoruz. Tekrar çevirelim. Üzerine ip almıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, şimdi ikisini bir aldım. Siz de böyle yapacaksınız. İlerlediğiniz zaman da böyle olacak. İkisini bir alıyoruz. İpi aldık ve tamamladık. Çevirdik sola. İki yuvaya battık. İpi aldık, çıktık. Bir, iki de tamamladık. Tekrar sola çevirdik. İki yuvaya battık. Bir, iki de tamamladık. Tekrar sola çevirdik. Bir, ikisini bir alıyoruz. Üzerine ip alıp tamamlıyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Böyle. Eliniz alıştığı zaman gayet rahat yapabilirsiniz. İlk başlarda zorlanabilirsiniz ama daha sonra rahatlıkla yapılabiliyor. Çeviriyoruz. İki yuvaya batıyoruz. Çıkıyoruz. Bir, iki. Birinci batışta bu şekilde. Üzerine ip almadan ikinci de ip alarak. Birinci batışta üzerine ip almadan, ikinci de üzerine ip alarak tamamlıyoruz. Çevirelim. Bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler dilerim.